Herkese merhabalar. Aslında bu videonun başlığı belli. Kötü komşular bizi ev sahibi yaptı. Hikayemizin tamamı aslında pandemi sürecine denk geliyor. 3 kişilik bir ekip yaklaşık 9 ay gibi kısa bir süre zarfı içerisinde 30 kişiye çıkmayı başarıyor. Hep şunu düşündük. Bu nasıl gerçekleşti? Aslında bu büyümenin altında çok basit bir düşünce yatıyor ki bu düşünce şirketimizin ifeelcode'un ana mottosunu oluşturan en büyük zincirlerden bir tanesi. Müşterinin gözünden olaylara bakabilmek. Bulunduğumuz bölgedeki birçok yazılım, tasarım firmasını incelediğimiz zaman aslında ortak bir şey ortaya çıkıyor. Bir şeyleri sadece satıncaya kadar arkasında duruyorlar. ifeelcode olaylara bunların tamamının dışından bakmayı başaran bir firma oldu. Aslında ifeelcode ilk olarak yazılım grubuyla hizmet vermeye başladı. Fakat sunmuş olduğu yazılımlardan o kadar olumlu geri dönüşler aldı ki müşterilerimiz hep bize şu şekilde yaklaştı. Ya yazılım işinde sizlerle çalışıyoruz. Ya tasarım işi de yapıyor musunuz? Fotoğraf işi yapıyor musunuz? Ya bizim kataloğumuz var, katalog yapıyor musunuz? Ya bana bir kartvizit lazım. Bana bir logo lazım. Aslında halen birçok firma ifeelcode ismini tanımıyor. ifeelcode ne iş yapar? Nerededir? Yazılım şirketi midir? Tasarım şirketi midir? Neler yapabilir? Sınırları nelerdir? Bunları bilmiyorlar. Kısaca şirketin isminde kod ünvanı var, kod ismi var. Yani bir yazılım şirketi bu şirket. Ama bu şirket yazılımda müşterilerini o kadar fazla doyurmuş ki tasarımlara da geçmiş. Prodüksiyona da geçmiş. Aslında videonun başında dediğimiz gibi kötü komşular bizi gerçekten ev sahibi yaptı. Biz bugün bu ofisteysek, biz bugün 3 kişiyle başlayan yolculuğumuzda 30 kişilik bir ekibe çıktıysak bu gerçekten çevredeki, piyasadaki rakiplerimizin gerçekten kötü komşu olmasıyla ilgili bir durum. Tabii bunda sizin yaptığınız işin kalitesinin ve başarı puanının da çok büyük bir etkisi olsa da aslında en büyük rüzgarı bize veren yine kötü komşular oldu. Kötü komşuların ismi her yerde geçiyor olabilir. Bütün tabelalarda görebilirsiniz. Ya da herhangi bir sosyal bir ağda gezerken karşınıza çıkmış olabilir. Ama ne olursa olsun ifeelcode'un ya da ifeelcode'un çözüm ortaklarıyla mutlaka herhangi bir konuda iletişime geçin. Sloganımızda da aslında söylediğimiz gibi. Çünkü gerçekten sizi iyi hissettireceğimizi düşünüyoruz.